Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizle birlikte acılı Doritos yiyeceğiz. Arkadaşlar hayatımız çok gülüyor. Kanıt olarak gösterir misiniz? Tamam. Ben de hemen anlatayım arkadaşlar. Taş kağıt makas yapar, yapacağız. Yenilen ikişer tane yiyecek bundan. Ve ilk bunu içen rakibine elli lira vermek zorunda.
Bunu önceden Bunu babam bana önceden almıştı da ben çiğ köfteyle Doritos yedim bundan. Çok da acı değildi ya.
Çok bakacağız bakalım şimdi acı mı değil mi? Evet arkadaşlar. Ayaz otur yerine, başlayalım hemen.
Tamam.
Ve elli lira vermek zorunda rakibine. Koy elli lirayı buraya.
Abi kendi cüzdanından çıkarttım.
Ben bilmem. Koy elli lira. Şimdi arkadaşlar gözünüzün önünde çekiyorum.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım. Hayır, bir tane yesek olmaz mı?
İki tane yemek zorunda.
Bir tane.
İki tane olsun ya.
Bitmesin kanka.
İki tane.
Bir tane.
Bir tane.
Bir tane. Güzel.
O zaman büyük yiyelim o zaman.
Büyük ye. Video, video bitmesin de.
Bakın gördüğünüz gibi.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi hadi.
Hepsi sizin için arkadaşlar. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Çok acı.
Taş, kağıt, makas. Ben miyim bir tane. Bismillah.
Çok acı. Eğer arkadaşlar bu videoya yüz elli like gelirse arkadaşlar hemen ikincisi geliyor. Hatta iki tane Doritos alacağız ve kaybeden beşer tane yemek zorunda. Ve yüz lirasına gireceğiz. Hepsi sizin arkadaşlar. Lütfen beğeni atın.
Devam et hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ve, arka ve arkadaşlar bir tane daha yemek zorunda. Ben içmeyeceğim gibi ama şu an dilim çok yanıyor. Taş, kağıt, makas. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Benim midem bulanmaya başladı. Acıyor. Bu da peynirli.
Ve arkadaşlar cuma gününüz hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya arkadaşım.
Bismillah.
Ben iddia koyayım, ben bunu yeneceğim. Yeneceğim.
Ha, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Berabere kaldık. Ne yapacağız? Kalırsak?
Ayran içeceğim. Birimiz içecek ayranı.
Berabere kalırsak.
Beraber kalmam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Bir dahakinde ben kargo sipariş edeyim mi? Şey, bir tane acılı cips vardı.
Taki. Arkadaşlar Takis'i sipariş etmemiz için bu videoyu yüz elli like.
Takis, takis.
iki yüz like'a çıkardım.
Takis.
iki yüz like gelsin, yemin ederiz ki Takis sipariş ediyoruz. Tik, Takis alın.
Beraber öderiz lan kargoyla.
Arkadaşlar kargoya beraber sizin için yapıyoruz. Siz yeter ki bu videoyu like atın.
Takis mi?
Taş, kağıt.
Birazcık şurada yap da bir takipçilerimiz görsün. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya sizin canınız çekmiyor değil mi?
Arkadaşlar dilim çok kötü, çok. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hadi kardeşim. Hadi. Taş, kağıt, makas. Hadi. Şu an Prime açtım ben.
Arkadaşlar benim için like atın lütfen, bakın kaç tane istedim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım.
Bundan mı yiyeyim?
Ne? Yiyeceksin. Ayaz'cığım hadi. Bu arada arkadaşlar ben daha dayanamayacağım gibi geliyor bana. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt. Ya yeter ya.
Üzerine dondurma yedim ya. Haydi. Taş, kağıt, makas. Değişik şeyler de yapalım böyle, böyle. <clears throat>
Kağıt, makas.
Bekle bekle bir daha bir. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hayır lan.
Gel bakalım. Taş, kağıt, makas. Yiyorum arkadaşlar. Belki on saniye yemişim. Sayamadım artık.
Taş, kağıt, makas. Bak bu ayran seni bekler ha, sütaş.
Yemeyeceğim, içmeyeceğim.
Taş, kağıt, makas.
Ya yeter.
Şundan al. Gece dışarı çıkarsın değil mi? Ben mi?
Ye bakayım ye. Sen bir de benim yediğim.
Hatta ya.
Çok kötüyüm arkadaşlar. Hepsi sizin için bakın. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Alfa gelince hepimiz zenginiz. Taş, kağıt, makas. Ben Mesutcan Toma'yı da seviyorum ya. Çok güzel. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Dayanacak halim kalmadı.
Taş, kağıt, makas. Böyle mi yaptım? İyiyim mi?
Ye.
Tamam. Şundan alayım ya. Büyük mü alayım, küçük mü?